Öncelikle takım tezgahları ve aksesuarlarını temsilen bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana sektörümüzün tek sivil toplum kuruluşu olan TİAD'a emeği geçen herkese kendi adıma teşekkür ederim. Bu süreçte hayatını kaybeden meslektaşlarıma da Allah'tan rahmet diliyorum. TİAD için sektörün ekosistemi diyebiliriz. Şöyle ki TİAD sadece üyelerinin yararına işler yapmadı. Aynı zamanda sanayimizin gelişmesine ve kalkınmasına öncelikler yaptı. En önemlisi üyeleri vasıtasıyla sanayimizin daha fazla üretip daha fazla ihracat yapması için gerekli olan teknolojik ürünleri pazara sundu ve bu konuyla ilgili gerekli eğitimleri ve destekleri, servis desteklerini sağladı. TİAD Mesleki Test Merkezi'ni kurarak merkez ile sektörün ve sanayinin standartlarını oluşturdu ve geliştirdi. Sanayimiz için başta teşviklerin çıkarılmasında olmak üzere leasing ve gümrük mevzuatlarında önemli katkılarda bulundu. TİAD çekirdek sektör olması nedeniyle ülkemizdeki fuarcılığın oluşmasına, gelişmesine ve büyümesini sağlayan ilk sivil toplum kuruluşu oldu ve olmaya da devam ediyor. T T Magazin'le sektöre özel basılı yayın organını kurdu ve sadece basılı değil dijital platformlarda da büyük gelişmeler gösterdi. Sektöre özel çalışmalar ile T T Magazin dikkat çekti. Son yıllarda uluslararası platformlarda da gövde gösteriyor. Dünya çapında bir yayın organı olmuş durumda. TİAD iki bin yılından bu yana Avrupa Takım Tezgahları Derneği Selimo'nun üyesidir. Bu dönemde Selimo'nun başkanlığını yapmak bana nasip oldu. Ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye devam ediyoruz. Özellikle bu dönemde YönetimKurulu üyelerine ve TİAD çalışanlarına desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. TİAD üyeleri arasında, hatta üyeleri olmayan firmalar arasında pozitif ilişkilerin gelişmesini sağladı. Firmalar arasında doğan olumsuzlukları henüz daha büyümeden dernek çatısı altında bir nevi arabuluculuk sistemi ile değerli ve tecrübeli büyüklerimizin önderliğinde I C E Divanı'nda çözdü ve çözmeye devam ediyor. Güzel olan tüm rakipler rahatlıkla bir araya gelebiliyor, görüşebiliyor, yemeğe katılabiliyor, hatta birlikte tatile bile gidebiliyorlar. Genelde dernekler maddi sıkıntılara düşmelerine rağmen TİAD her zaman tecrübelerden de yararlanarak akıllı ve başarılı yönetim sistemi ile sorunsuz bir şekilde çalışmalarını yürütmüştür ve yürütecektir. Bu bir bayrak taşıma işi. Derneğe katkı sağlayanların herhangi bir kişisel beklentisi olmadan tamamen kendi istekleri ve çabalarıyla yapılan çalışmalardır. Her başkan çıtayı bir tık yükseltti. TİAD'da çok iyi ve sağlam bir yönetim sistemi var. Herkese şans tanıyor, dönüşümlü herkes görev alabiliyor. TİAD'ın sektöre ve sanayimize çok büyük katkıları oldu ve olmaya devam ediyor. Her üye gibi TİAD üyesi olmakla ben de gurur duyuyorum. Teşekkürler.